Geç kaldın.
İşte ancak kendime geldim. Dün gece saat kaça kadar çalıştım. Geldik işte.
Bir tane hastaya bakmak çalışmak sayılmıyor. Kaç kere söyleyeceğim?
Allah Allah. Ne yapayım? Hastane bütçesine katkı olsun diye ne yapayım? Çıkayım sokağa tezgah mı açayım? Teşhis konur diye.
Hadi.
Sevgili hastalar ve yakınları, hastanemize hoş geldiniz. Zaman kazanmak ve gereksiz muhabbetlere girmemek için baştan söylüyorum. Ben Ateş Hekimoğlu. Bugün bu poliklinikte hasta gören 3 doktordan biriyim.
Ateş, şulun bittiyse şuradan bir dosya alsana.
Bu arkamda görmüş olduğunuz güneş gibi parlayan hanımefendi İpek Tekin. Kendisi hastanemizin yöneticisi. Uzun zamandır kırtasiye işleriyle haşır neşir olduğu için asıl mesleği olan doktorluğu unutmuş bulunmakta. O yüzden sizlerle ilgilenemez. Bana gelince ben bir nefroloji ve enfeksiyon hastalıkları uzmanıyım. Teşhis konusunda fena değilim. Diplomam var. Aynı zamanda bu poliklinikte zorla tutulan tek doktorum. Zorla tutulan tek doktor. İpek Hanım sağ olsun. Şimdi beni daha yakından tanımanız için tanıştırmak istiyorum. Bu benim sevgili ağrı kesicim. Çok uzun zamandır beraberiz kendisiyle. Çok yakın bir ilişkimiz var. Şimdi endişelenmeyin. Benim bağımlılık sorunum yok. Benim sorunum daha ziyade ağrı. O yüzden sizden rica ediyorum. Bugün benim başımı ağrıtmayın. Lütfen. Evet, şimdi kim bu hasta doktorun hastası olmak ister? Evet, görelim bakalım elleri. Kim benim hastam olmak ister? Bugünün şanslı hastası kim? Kalksın eller. Ben de öyle tahmin etmiştim. Şimdi diğer iki doktorun hastası olmak isteyenler kim? Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Ne yalan söyleyeyim. Peki, o zaman fikrinizi değiştirirseniz ben 2 numaralı odadayım. Gelip beni görebilirsiniz. Geçmiş olsun tekrar. Geçmiş olsun.
Adama bak ya.
Aman ölsem bile ben buna görünmem.
Tufan Aydın.
Ha benim.
Buyurun lütfen Ateş Bey'in odasına alalım sizi.
Aa, yok ben başka bir doktordan randevu almıştım.
Evet anlıyorum efendim. Ama şu anda onlar meşguller. Lütfen buyurun.
Buyurun buyurun.
Sürekli yorgunum doktor bey.
Oradan da kronik yorgunluk sendromu olduğuna karar verdin.
Baktım çünkü internetten epey öyle yazıyor.
Çok iyi. Bana neyi soruyorsun?
Ha, şöyle, şimdi geçen ay benim iki kere başım ağrıdı. Bir kere de böyle hafif ateşim çıkar gibi falan oldu. Ya bazı gecelerde uyuyamıyorum, konsantrasyonum çok düşük. İşe de yansıyor tabii.
İnternette gezmekten oluyor olmasın bunlar?
Ben fibrofiyalji diye düşündüm. Siz ne dersiniz?
Ne?
Fibrofiyalji.
Fibrofiyalji. Vallahi bravo. Vallahi koymuşsun teşhisi.
Gerçekten mi?
Evet. Yani şu interneti bulandan Allah razı olsun. Bizim işler yarı yarıya hafifledi.
Oh, vallahi ilk size muayene olacağım diye böyle hafiften bir gerilmiştim. Ama şimdi epey rahatladım. Peki nedir bunun tedavisi?
Ona da baksaydın internette. Ha? Ne iş çıkarıyorsun canım şimdi bize? Şaka şaka. İstediğin tedavi olsun. İsim neydi?
Tufan.
Heh. Gözün aydın. Turan. Yaşayacaksın.
Doktor bey, ilaç falan bir şey yazmayacak mısınız? Ben alayım hemen başlayayım çünkü.
Ya ne gerek var şimdi eczane meczane. Ben şimdi buradan sana ayarlarım bir kutu. Hemen başlarsın almaya, olur mu?
Süper, şahanesiniz hocam, sağ olun ya.
Ya ne demek işimiz.
Oh.
Ayfer hemşire.
Buyurun hocam.
Benim ağrı kesici bitti de. Bir kutu ayarlayabilir misin bana arkadan?
Tamam hocam.
Hemşire hanım, bozuk para var mı? 4-5 lira demir para.
Nasıl hocam?
Öğleden sonra çaylar benden.
Ondan değil hocam, aşk olsun. Hemen hallediyorum. Buyurun hocam.
Buyurun hocam.
Harika.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım iyiyim, sen ne yapıyorsun?
Başını derde sokacak bir şey yapmıyorsun yine umarım.
Yok ya işte hasta görüyorum. Heh. İsim neydi ya?
Tufan.
Heh. Turancığım, ilacım bu. Hastası olacaksın.
Tamam, çok sağ olun doktor bey. Benim bunun için ücret falan bir şey ödemem gerekmiyor mu?
Yok yok, bu seferlik benden olsun. Benim için de bir değişiklik oldu. Normalde biliyorsun hastaya ilaç veriyoruz. Bu sefer ilacı hasta verdik.
Nasıl yani?
Boş ver. Şimdi bundan günde 5 tane al. Oldu mu? Bol suyla tok karnına.
Tamam, tamam. Çok sağ olun doktor bey, çok sağ olun.
Hadi bakalım çak. Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.